15 Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden 9 yıl geçti. Cumhuriyet tarihinin en uzun gecesi sayılabilecek darbe girişimi esnasında ülkenin dört bir yanında örnek bir milli duruş sergilendi. Türk milletinin bu zaferi 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde tüm yurtta olduğu gibi Isparta'da da çeşitli etkinliklerle anıldı. Isparta'da gerçekleştirilen etkinliklerin ilk durağı Isparta Garnizon Şehitliği oldu. Vali Abdullah Erin, Isparta Milletvekili Hasan Basri Sönmez, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, askeri ve sivil erkanla şehit ailelerinin katılımıyla Garnizon Şehitliği'nde şehitler için Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu.
وبشر الصابرين. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك.
Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından İl Müftüsü Muharrem Biçer tarafından dua edildi.
Elhamdülillahi Rabbil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden muhafaza eyle Allah'ım. Bizlere dünyada da ahirette de iyilik ve güzellik. Allah kabul etsin, mekanları cennet olsun.
Törende şehitliklere karanfil bırakılırken Vali Erin şehit aileleriyle yakından ilgilendi.
Beyza, bakar mısın anneciğim?
Şehitlik ziyaretinin ardından Vali Abdullah Erin tarafından 15 Temmuz şehitleri anısına Atatürk Parkı önünde fidan dikildi. Vali Erin adını taşıyan fidana toprak atıp can suyu verdi.